Sevgili dostlarım merhaba, hoş geldiniz. Daha evvelden ayın eskisi yenisi ne zamandır ve ayın eskisinde yenisinde ne yapılır, ne yapılmaz isimli video paylaşmıştım. Buna keza onunla ilgili yine saç kesimiyle ilgili, yine sirke yapımı ile ilgili de bir video paylaşmıştım. Bana bu konuda standart olarak sürekli gelen sorular, bugün ayın eskisi mi yenisi mi, ben bugün mü yapmalıyım, sonra mı yapmalıyım, ayın eskisi yenisi ne zaman? Aslında anlatmamıza rağmen zannedersem ayın eskisini yenisini bulmakta zorlanıyorsunuz. Ben de bu konuda sizlere yardımcı olmak istedim. Sizlere birazdan gün gün iki bin yirmi üç ayın eskisini yenisini açıklayacağım. Kolaylık olması açısından size küçük bir dipnot düşmek istiyorum başlamadan önce. Sevgili dostlarım, elinizdeki ürün bakteri üretebilecek, kurtlanabilecek, böceklenebilecek bir ürün ise ayın yenisinde işlem yaptığınızda bunun olma ihtimali çok yüksek olabilir. O yüzden böyle bir ürüne ayın yenisinde işlem yapmayın. Bunlar ne olabilir? Ağaç kesmek olabilir, tarhana yapmak, turşu kurmak, sirke yapımına başlamak olabilir. Ya da uzun raf ömrüne sahip olan bir ürünü tarladan toplamanız olabilir. Kolaylık olması açısından bu bilgi sizin bir kenarınızda dursun, lazım olduğu vakit kullanırsınız. Ayın ortasındaki rakamlara çok takılmayın. Ben düz bir çizgi gibi veriyorum ama siz bunlar için artı eksi yapın. Çünkü ayın ortasında dolunay var. Ben keskin bir kılıç gibi ayın on yedisinde eskisi başlar diyorum. Ama siz buna iki gün daha ekleyin. Çünkü ayın ortasında yeni ay var, dolunay var. Ayın eskisinin başlayabilmesi için dolunayın bitmesi gerekiyor. iki bin yirmi üç Cemaziyel Ahir ayı yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç arası. Ayın yenisi yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki ve dokuz Ocak iki bin yirmi üç arası. Ayın eskisi dokuz yirmi üç Ocak. iki bin yirmi üç Recep ayı yirmi üç Ocak yirmi bir Şubat arası. Ayın yenisi yirmi üç Ocak altı Şubat arası. Ayın eskisi altı Şubat yirmi bir Şubat arası. iki bin yirmi üç Şaban ayı yirmi bir Şubat yirmi üç Mart arası. Ayın yenisi yirmi bir Şubat sekiz Mart arası. Ayın eskisi sekiz Mart yirmi üç Mart arası. iki bin yirmi üç Ramazan ayı yirmi üç Mart yirmi bir Nisan arası. Ayın yenisi yirmi üç Mart altı Nisan arası. Ayın eskisi altı yirmi bir Nisan.
iki bin yirmi üç Şevval ayı yirmi bir Nisan yirmi bir Mayıs arası, ayın yenisi yirmi bir Nisan altı Mayıs arası, ayın eskisi altı Mayıs yirmi bir Mayıs arası. iki bin yirmi üç Zilkade ayı yirmi bir Mayıs on dokuz Haziran arası, ayın yenisi yirmi bir Mayıs dört Haziran, ayın eskisi dört Haziran on dokuz Haziran arası. iki bin yirmi üç Zilhicce ayı on dokuz Haziran on dokuz Temmuz arası, ayın yenisi dokuz Haziran dört Temmuz, ayın eskisi dört on dokuz Temmuz arası. iki bin yirmi üç Muharrem ayı on dokuz Temmuz on yedi Ağustos arası, ayın yenisi on dokuz Temmuz üç Ağustos arası, ayın eskisi üç on yedi Ağustos arası. iki bin yirmi üç Safer ayı on yedi Ağustos on altı Eylül arası, ayın yenisi on yedi Ağustos iki Eylül, ayın eskisi iki Eylül on altı Eylül arası. iki bin yirmi üç Rebiül Evvel ayı on altı Eylül on altı Ekim arası, ayın yenisi on altı Eylül bir Ekim, ayın eskisi bir on altı Ekim arası. iki bin yirmi üç Rebiül Ahir ayı on altı Ekim on dört Kasım arası, ayın yenisi on altı otuz bir Ekim, ayın eskisi otuz bir Ekim on dört Kasım arası. iki bin yirmi üç Cemaziyel Evvel ayı on dört Kasım on dört Aralık arası, ayın yenisi on dört yirmi dokuz Kasım, ayın eskisi yirmi dokuz Kasım on dört Aralık arası. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Cemaziyel Ahir ayı on dört Aralık iki bin yirmi üç on iki Ocak iki bin yirmi dört arası, on dört Aralık iki bin yirmi üç yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç ayın yenisi, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç on iki Ocak iki bin yirmi dört ayın eskisi. Değerli arkadaşlar, videodan ayrılmayınız. Ayın yenisi ve eskisiyle ilgili videom devamında başlayacak. İyi seyirler dilerim. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün değişik bir konuyla sizlere gelmiş gibi görünsem de aslında konu doğa ve yetiştirdiğimiz ürünlerle, aynı zamanda kendimiz için yaptığımız birçok işlerle yakından alakalı bir konu. Hani bir mantra vardır ya, rüzgarın yönüne doğru kendini bırakmak ya da akıntının tersine kürek çekmemek gibi.
Bu nedenle biz de doğayı ne kadar iyi okursak, doğayı yanımıza yardımcı olarak alır, yaptığımız işlerde daha başarılı olur ve daha çok fazla verim elde ederiz. Belki duymuşsunuzdur, Osmanlı zamanında iklim okuyucu bilgeler vardı. Bu bilgeler doğaya çıkar, doğanın hareketlerinden, davranışlarından, bitkilerinden o kışın, o baharın, o yazın nasıl geçeceğini okurlardı. Ve halkın, devletin nasıl önlem alması gerektiğini, hangi ürünleri stoklamasını, hangi ürünleri ekerse daha verimli olabileceğini tavsiye ederlerdi. Şimdi gelelim bizim konumuza. Ayın eskisi ve yenisi. Ayın yenisinde doğa ve dünya nasıl davranıyor? Ayın eskisinde nasıl davranıyor? Ayın büyüme evresi yeni ay dönemidir. Hilalden başlar, dolunaya kadar varır. Ayın dolunaydan hilale kadar küçülmesi de ayın eskisi dönemidir. Eğer biz ayı takip etmekte zorlanıyorsak ve hemen bugün ayın hangi evresinde olduğunu bilmek istiyorsak elimize bir hicri takvim alıyoruz. Hicri takvime baktığımızda hangi ayın içerisindeysek bir ile on dördü arası yeni ay evresidir. Devam eden on dört ile yirmi sekiz gün arası da eski ay evresidir. Hepimizin bildiği ayın medcezir hareketleri vardır. Ayın yenisinde ay çekim kuvvetiyle suyu dışarı doğru çeker. Yani toprağın dışına doğru alır. O çekim kuvveti tamamen suyu topraktan alır ve dışında neler varsa onlara aktarır. Ayın eskisi döneminde ise çekimini durdurur, suyu toprağa bırakır ve toprak iyice suyu çekerek özümser, emer ve toprağın altında ne yapması gerekiyorsa onları yapar. Bizler suyun toprağın içine lazım olduğu dönemde suyun dışına doğru bize lazım olan bir iş yaptığımızda tamamen verimsiz bir hale dönüştürürüz. Tam tersi olduğunda da yine hiç verim elde edemeyiz. O halde biz ayın hareketlerine göre yaptığımız işe ne lazımsa ona göre davranıp ay takvimini takip edip en verimli sonucu almak için sistemli çalışma yapmalıyız. Şimdi bizler ayın yenisinde neler yapabiliriz? Ayın yenisi neydi? Ayın suyu kabarttığı, topraktan dışarı doğru çektiği bir dönemdi. Yani ayın büyüme evresi, yeni ay ile başlayıp dolan ay ile biten on dört günlük bir süreç. Yani suyun dışarı doğru akma evresi.
Bu dönemde ağaç kesilmez. Odun kolay bükülür, çatlar ve çürür. Çünkü su çekilme dönemindedir. Tohumun filizlenme dönemi bu evreye denk getirilmelidir. Ama ekim dönemi demiyorum, filizlenme dönemi. Yine topraktan çekilecek su filizin içine doğru verilecek. Mesela bu evrede çiçek ekimi de en doğru bir evredir ve çiçekler çok kolay tutar. Kompost yığını sulanabilir. Bitki özü yağları elde etme zamanıdır. Yine dışarıya suyu verdiğinden çok kolay bunların yağları çekilebilir ve daha verimli olur. Yine dolunay yaklaşırken meyve ve sebzeler daha sulu, daha lezzetli olur ve tam hasat zamanı bu dönemdir. Yine ayın yenisi döneminde koyun kırkılmaz, yünü kolay kopar, bozulur ve güvelenir. Gelelim ayın eskisine. Ayın küçülme evresi. Dolunayla başlayıp yeni ay ile biter, on dört günlük bir süreçtir. Bu süreçte ay ne yapar? Ay suyu toprağa bırakır, toprak iyice içer, özümser ve suya doyar. İşte bu dönemde ekilen ürünler çok verimli olur ve çok daha rahat kök salarlar. Hasat edilen ve biçilen otlar çok daha şifalıdır. Şifalı otlar da daha uzun süre etkilerini koruyabilirler. Uzun süre saklanacak olan bitki ve meyveler için en uygun hasat zamanıdır. Bunlar elma, patates, lahana, zeytin, turp, havuç olabilir. Yine bu dönem toprakta nemin fazla olması ve köklenmesi açısından fidan ve ağaç dikimi için de en uygun zaman dilimidir. Bu dönemde ağaç kesilebilir ve budama yapılabilir. Kök bitkilerini de bu dönemde ekerseniz çok verim alırsınız. Havuç, pancar, patates, soğan, turp ve benzeri ürünler. Yine meyve ve sebze kurutmak için de en uygun dönemlerden biridir. Ayın yenisi ve eskisiyle ilgili atasözlerimiz de vardır. Kesme odunu ay büyürken, kırk koyunu küçülürken. Ayın yenisinde olur börtü böcek, eskisinde olur börek çörek. Dolunayı bekle, bereketini gör. Ayın yenisinde yapılan işten hayır gelmez. Sevgili izleyiciler, bunlar bizim kadim bilgilerimiz. Eğer rüzgarı arkamıza alırsak, doğayı iyi okursak, gösterdiğimiz çabadan daha fazla verim elde edebiliriz. İnsanın emeğinin karşılığını görmesi kadar mutlu edici bir şey olmasa gerek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yapacağınız işlere ufacık da olsa katkım olmuştur. Sağlıkla kalın, hayırlı günler dilerim. Bütün bereket ve güzellikler sizlerle olsun. Allah'a emanet olun.